Bu videoda efsane şeyler olacak. Arabalar parçalanacak.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Videonun başından da gördüğünüz üzere bu video efsane olacak. Daha fazla böyle videonun devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Burada çeşit çeşit B M W, Volvo, Doblo, arkada tır bile var. Aşağıda ise bizi bekleyen zorlu engellerimiz var. Bugün bu gördüğünüz cıncık gibi arabaları paramparça edeceğiz. Videomuza başlamadan önce şunları göstereyim. Güzelliklere bakın. Jipinden tutun tırına, arabasına hepsi var. Videomuzun ilk konuğu Fiat Doblo. Haydi beyler görüşürüz, görüşemeyiz. Allah'a emanet. Fiat Doblo'muzla yola çıkıyoruz. Aşağıda bizi düz duvar bekliyor arkadaşlar. Doblo'yla düz duvara vuracağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Doblo'yu şu anda yokuş aşağı saldık ve Allah belamızı verdi. Oğlum ne oldu lan böyle? Arabanın gördüğünüz üzere Allah belasını verdi arkadaşlar. İçeri çöktü. Duvara bakıyorum. Duvarda ufaktan bir yamulmuş. Tekrardan bir Doblo'muzu vuracağız arkadaşlar. Uy oğlum oha. Oha arkadaşlar bu sefer duvarı yıktık ama duvar başımıza yıkıldı. İkinci aracımız Volvo arkadaşlar. Biraz önce aşağıda tır görmüştünüz. Volvo ile yani dünyanın en sağlam arabasıyla tırı çarpıştıracağız. Haydi bakalım başımıza neler gelecek. Şu anda yola çıktık. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Araba zaten ufaktan uçtu. Bas gazı, Allah.
Yeah, this is my life, my strife, my right to
Bu video tam sinirinizi, stresinizi atmalık güzel bir video abi. İnsan bunu yapınca rahatlıyor arkadaşlar. Şöyle bir aşağıdaki duvarın yanına doğru gidiyoruz. Haydin bakalım Volvo duvara karşı ne yapacak abi. Şöyle bakalım. Allah. Ama şunu söylemek gerekir ki Volvo harbiden çok sağlam araba. Duvara vuran bir arabaya göre bence harbiden çok iyi. Gördüğünüz üzere içi hala sapsağlam duruyor. Şöyle ben hatta bir içine geçeyim. Biraz önce dıştan vurduğumuzda pek bir şey anlamadık. Şimdi bir içten deneyeceğiz arkadaşlar. Uy oğlum bu ne böyle? Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu sefer tırın altına girdik. Harbi bayağı bir gerçekçi bir kaza oldu. Allah kimseye kaza bela vermesin kardeşim. Sınırlarımızı zorlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Clio'yu mu alsak, tırı mı alsak, Toyota'yı mı yoksa Range Rover mı? Bayağı bir karar veremedim. Şöyle bir Clio'muza binelim. Bakalım Renault Clio ile duvara vurduğumuzda ne olacak? Bayağı bir merak ediyor. Başka neler yapabiliriz? Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Oğlum Allah, oo, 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 duvar başımıza yıkıldı abi. Tekrardan Renault Clio'yu aldık arkadaşlar. Bu arabaya bir tane daha şans vereceğim. Bakalım başımıza neler gelecek abi. Haydi bakalım. Uf oğlum çok kötü vurduk ya arkadaşlar. Yalnız ben bunu yaparken bayağı bir eğleniyorum. İnsan sinirini stresini atıyor abi.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got
Sıra geldi koca olana tıra arkadaşlar. Tırla aşağıdaki duvara uçmayı deneyeceğiz. Lan arabaları götürüyorum. Lan. Lan gidiyor. Arkadaşlar vallahi gidiyor. Bak bak bak, B M W de gidiyor. Aa vallahi geliyor lan. Şöyle bir deneyeceğiz arkadaşlar. Aydın bakalım, basıyoruz. B M W orada bir yere çarptı. Aydın bakalım, tırla bakalım başımıza neler gelecek. Abi sen ne diyorsun? Oo. Harbiden mükemmel uçtuk ya.
Always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like
Öncelikle şunu söylemekte fayda var ki Allah kimseye kaza bela vermesin. Şimdi ise sınırları biraz daha zorlayacağız. Tırla tırı çarpıştıracağız arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek abi. Şuradan hemen biz bir dönelim. Yalnız oradaki vurduğumuz B M W de aşağı inmiş galiba. Şöyle bir aydın bakalım, geri gidelim oğlum. Bakalım tırla tırın çarpışmasında ortaya nasıl bir görüntü çıkacak. Harbiden ben bu oyunu dünden beri oynuyorum arkadaşlar. Bayağı bir insanı rahatlatıyor. Değişik bir hal oluyor. Aydın bakalım abi, çıktık yola. Bakalım tırla tırın çarpışması ne olacak? Uf. Abi şuna bak.
Believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help.
Şuna bak. Demek ki her zaman abi vuranın şiddeti çok fazla. Durana bir şey olmuyor da vuranın şiddeti çok fazla. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Kabin yok. Ve tır hala gidiyor. Ulan böyle tır mı olur? Şuna bak. Uçtuk resmen ya. Ortada tır diye bir şey kalmadı kardeşim ve hala gidiyor arkadaşlar. Gerçekten dehşet bir olay oldu. Arabalarımız bayağı bir azaldı. Toyota ve burada Jeep'imiz var arkadaşlar. Şöyle bir Jeep'i deneyeceğiz bakalım. Range Rover Jeep'le başımıza neler gelecek. Aşağıda bizi çok tehlikeli şeyler bekliyor. Tır bekliyor. Duvar bekliyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Bismillah diyelim. Bakın B M W'yi de vurmuştuk. O da gelmiş burada çarpmış abi. Burada birazcık fazla ıslanmıyorum araba uçmasın diye. Haydi bakalım gaza birazcık köklenelim. Of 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 of. Ananı avradını. Of of. Gerçekten efsane bir şekilde uçtu. Tıra bak, tıra ne oldu ya? Tır şu an diyor ki hak ettiysem eyvallah. Range Rover'ın kazasını içten de görmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Basalım. Uf. Uf uf uf. Çok kötü vurduk ya. Harbiden gördüğünüz üzere bayağı bir dağıldı ortalık. Bazı arabaları deneyimledik, bazılarını deneyemedik arkadaşlar. Ama şu anda karşınızda Toyota var ve önümüzde uçurum var. Vallahi oyun rahatladı ya, şuna bak. O kadar araba olunca oyun biraz donmuştu arkadaşlar. Haydi bakalım Toyota ile uçurumdan aşağı gidiyoruz. Haydi ben gidiyorum arkadaşlar. Haydi Allah'a emanet.
Magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket.
Ona ne avradını. Oo, of of of. Of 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 of. Şuna bakın. Bak bak bak.
Bu ne lan böyle? İçeri geçelim. Abi şuna bak ya. Allah kimseye yani harbiden yaşatmasın bunu. Şuna bakın. Of of of, harbiden çok kötü bir görüntü. Aşağı doğru hala gidiyoruz. Oo. Şuna bak, sahile kadar indik. Bak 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 bak, görüyorsunuz mu arkadaşlar? Arabayı uçurumdan aşağı attık ve arabadan ortaya bir şey kalmayacak lan. Ana. Oo. Sizce bu arabanın markası ne? Harbiden tahmin edemezsiniz yani. Şimdi ise dünyanın en sağlamlarından birisi Volvo var arkadaşlar. Haydi bakalım arabayı aşağı doğru atacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Abi şuna bak bak bak. Oo. Oo. Şuna bakın. Bak bak bak, görüyor musun? Bak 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 bak. Uf uf uf. Bak hala gidiyor. Bak bak bak, gördünüz mü? Oo, harbiden şuna bakın arkadaşlar. Bu bayağı uçtu lan aşağı. Harbiden yani arkadaşlar, görüyor musunuz? Tekerlek hala gidiyor bakın. Suya... Aha, oha, arkadan bir tane daha tekerleğimiz geldi. Hepinizin içinde kalmıştır, merak etmişsinizdir abi. Sıra geldi tıra. Bakalım tırla uçurumdan aşağı atladığımızda başımıza neler gelecek abi. Bu ne lan böyle? Oha. Oha. Tabii ki arkadaşlar şunu söylemekte fayda var. Bu bir oyun. Buradaki şeylerin hiçbiri gerçek değil abi. Tamamen yani eğlence amaçlı yapılmış şeyler. Yavaştan da videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.